Öfkenin bir sınırı var mıdır? Eğer varsa o sınırı henüz bulamamış bir varlık var. Gama radyasyonunun yarattığı kontrolsüz gücün ve saf yıkımın sembolü. Gezegenleri yumruklayan, orduları tek başına dağıtan, öfkelendikçe daha da durdurulmaz hale gelen yeşil dev, Hulk. Peki ya vahşetin bir tanrısı olsaydı? Kendi kaderine ve Olimpos'un tanrılarına isyan etmiş, intikamını almak için cenneti ve cehennemi birbirine katmış bir Spartan. Mitolojinin en korkunç canavarlarını avlayan, tanrıların kanını döken, ilahi gücü ve acımasız savaş tecrübesiyle donanmış Sparta'nın hayaleti. Kratos. Bu iki durdurulamaz güç, bu iki öfke ve yıkım motoru, farklı evrenlerde var olan iki anomali. Ama ne olurdu? Ne olurdu da bu iki titan aynı arenada karşı karşıya gelseydi? Tanrısal vahşet mi yoksa sınırsız öfke mi galip gelirdi? İşte tam burada soruyoruz. Bilim bunun neresinde? Analize yeşil devimizle başlayalım. Hikayeyi biliyorsunuz. Bilim insanı Bruce Banner kendi tasarladığı bir gama bombasının patlamasında kalarak hayatta kalır. Ama o patlama onu öldürmez. DNA'sını sonsuza dek değiştirir. Gama radyasyonu onun genetik kodunu yeniden yazarak stres anında ortaya çıkan ikinci bir kişilik, bir canavar yaratır. Hulk'ı diğer süper güçlü varlıklardan ayıran şey gücünün statik olmamasıdır. Onun gücü doğrudan öfkesine bağlıdır. Ne kadar sinirlenirse vücudu o kadar fazla gama enerjisi üretir ve kas kütlesiyle gücü de logaritmik olarak artar. Bu, gerçek hayattaki adrenalin tepkisinin milyonlarca kat güçlendirilmiş halidir. Adrenalin anlık olarak gücümüzü artırır. Hulk'ın öfkesi ise bu etkiyi teorik olarak sonsuza taşır. İşte bilim bunun şurasında, ilk büyük problemimiz bu. Kütlenin korunumu yasası. 70 kiloluk Bruce Banner bir anda 600 kiloluk bir deve dönüşüyor. O fazladan 530 kiloluk kas, kemik ve doku nereden geliyor? Hiçlikten var olamaz. Çizgi romanlar bunu başka bir boyuttan gelen kütle gibi teorilerle açıklamaya çalışsa da gerçek dünya fiziğinde bu imkansızdır. Hulk'ın varlığı bilinen en temel fizik yasalarından birini ihlal eder. Hulk'ın bir diğer inanılmaz yeteneği ise rejenerasyon faktörüdür. Vücudu akıl almaz bir hızda iyileşir. Etleri, kemikleri, hatta iç organları bile tamamen yok edildikten sonra yeniden oluşabilir. Bu, onu sadece ölümsüz kılmakla kalmaz, aynı zamanda yorulmaz yapar. Kaslarının ürettiği yorgunluk toksinleri anında temizlenir. Bu da ona Kratos'a karşı en büyük avantajlarından birini verir. Sonsuz dayanıklılık. Peki bu gücün sınırı ne? World Breaker Hulk gibi versiyonlarında sadece yürüyerek bir tektonik plakayı çökerttiğini, tek bir yumrukla bir asteroidi yok ettiğini ve hatta bir evrenin dokusunu tehdit ettiğini gördük. Kratos bir tanrı katili olabilir ama Hulk bir gerçeklik katilidir.
Şimdi arenanın diğer köşesine, Sparta'nın hayaletine dönelim. Kratos insan olarak doğmuş olabilir ama damarlarında akan kan Olimpos'un kralı Zeus'a ait. Bu tanrısal miras ona temel insanüstü güç, hız ve dayanıklılık verir. Bir insan gibi yorulabilir ama bir insanın dayanabileceğinden yüzlerce kat daha fazla acıya ve darbeye katlanabilir. O, doğuştan bir savaş makinesidir. Ama Kratos'u Kratos yapan efsanevi silahlarıdır. İlki, savaş tanrısı Ares tarafından cehennemin derinliklerinde dövülmüş kaos kılıçları. Bu kılıçlar ona zincirlerle bağlıdır ve ilahi ateşle yanar. Sadece kesici bir silah değil, aynı zamanda Kratos'a inanılmaz bir menzil ve alan kontrolü sağlayan, akrobatik ve öngörülemez bir ölüm dansı aracıdır. Her bir savuruşu mitolojik bir öfkenin çığlığıdır. Yıllar sonra ise Kratos daha kontrollü ve taktiksel bir silah kullanmaya başladı. Leviathan baltası. Efsanevi Huldra kardeşler tarafından dövülen bu balta, Thor'un çekici Mjölnir'e bir denge olarak yaratılmıştır. İçinde ölümcül bir kışın ayazını barındırır, düşmanları dondurabilir ve yavaşlatabilir. Ve tıpkı Mjölnir gibi Kratos'un iradesiyle eline geri döner. Bu özellik ona uzaktan saldırı ve dahice kombolar yapma imkanı tanır. Hulk'ın öfkesi sınırsız bir güç kaynağıysa, Kratos'un Spartalı öfkesi ise odaklanmış bir nükleer bombadır. Bu mod, sadece gücünü ve hızını anlık olarak zirveye çıkarmakla kalmaz, aynı zamanda onu neredeyse yenilmez yapar ve aldığı yaraları iyileştirir. Bu, Kratos'un en zorlu anlarda kullandığı, dövüşün seyrini bir anda değiştirebilen nihai kozudur. Hulk'ın öfkesi onu kontrol eder. Kratos ise öfkesini bir silah olarak kontrol eder. Bunların yanında anlık saldırıları engelleyebilen muhafız kalkanı, zamanı yavaşlatan tılsımı ve sayısız zırh ve runik saldırı seçeneği vardır. Kratos tek bir güce bel bağlamaz. O, her duruma uyum sağlayabilen, yürüyen bir mitolojik cephaneliktir. İki titan da cephaneliklerini sergiledi. Biri canlı bir gama reaktörü, diğeri yürüyen bir mitolojik silah deposu. Şimdi en önemli soruya geliyoruz. Bu iki inanılmaz güç karşı karşıya geldiğinde ne olur? Üç ana kategoride onları tartalım. Saf güç, dayanıklılık ve iyileşme ve son olarak hız ve çeviklik.
You won't like me when I'm angry.
Saf güç konusunda Hulk'ın teorik olarak bir sınırı yok. Öfkesi arttıkça gücü de artar ve bu güçle gezegenleri bile parçalayabilir. Kratos ise tanrıları ve titanları alt etmiş, devasa heykelleri hareket ettirmiş ve mitolojik devlerle güreşmiştir. Gücü inanılmazdır ama bir sınırı vardır. Hulk'unsa yoktur. Bu kategoride eğer dövüş yeterince uzarsa Hulk'ın ham gücü Kratos'un tanrısal kuvvetini eninde sonunda aşacaktır. Bu roundun galibi Hulk.
Peki, darbelere karşı ne kadar dayanıklılar? Kratos'un tanrısal vücudu normal bir insanın hayal bile edemeyeceği yaralara dayanabilir. Ama yine de yaralanır. Hulk ise neredeyse tamamen yok edildikten sonra bile kendini yenileyebilir. Hücresel rejenerasyonu onu ölümsüz kılıyor. Kratos'un silahları ona büyülü ve tanrısal hasar verebilir. Evet. Ama Hulk'ın bu hasarı bile zamanla iyileştirme potansiyeli var. Bu yüzden saf dayanıklılık ve iyileşme konusunda da avantaj Hulk'ta. İşte burada ibre tamamen Kratos'a dönüyor. Hulk, şaşırtıcı derecede hızlı sıçrayışlar yapabilir ve koşabilir ama dövüş stili büyük ve hantaldır. Kratos ise binlerce yıllık savaş tecrübesiyle eğitilmiş bir Sparta generali. Her hareketi hesaplı, her adımı taktikseldir. Kaos kılıçlarının zincirleriyle inanılmaz bir akıcılıkla hareket edebilir, saldırılardan kaçınabilir ve anında karşı saldırıya geçebilir. Hulk'ın kaba gücüne karşı Kratos'un en büyük silahı bir savaşçının hızı ve zarafetidir. Bu kategori tartışmasız Kratos'un. Öyleyse puan durumuna bakalım. Hulk, ham güç ve dayanıklılıkta ezici bir üstünlüğe sahip. Kratos ise hız, çeviklik ve savaş tekniğinde kendi liginde. Bu klasik bir tank ile suikastçı arasındaki dövüş. Peki ham güç mü kazanır yoksa tanrısal yetenek ve tecrübe mi? Skor tablosu ortada. Hulk güçte, Kratos hızda üstün. Ama bir dövüş rakamlarla değil, anlık kararlarla kazanılır. Şimdi iki olası senaryoyu inceleyelim. Kratos'un kaçındığı ve Kratos'un istediği dövüş. Hulk'ın kazanması için dövüşü bir yıpratma savaşına dönüştürmesi gerekir. Kratos'u yakalamalı, ona hareket alanı bırakmamalı ve onu sürekli olarak güçlü darbelerle cezalandırmalıdır. Kratos ne kadar dayanıklı olursa olsun bu darbeler onu yavaşlatacaktır. Hulk'ın rejenerasyonu aldığı hasarı onarırken Kratos'un dayanıklılığı zamanla azalacaktır. Hulk, Kratos'u bir duvara sıkıştırıp o meşhur gök gürültüsü patlaması alkışını yapabilirse veya onu yakalayıp defalarca yere vurursa dövüş Hulk'ın lehine döner. Kratos'un kazanması için ise tam tersini yapması gerekir. Asla bir güç yarışına girmemek. Hızını ve çevikliğini kullanarak sürekli hareket halinde kalmalı, Hulk'ın büyük saldırılarından kaçınmalıdır. Kaos kılıçlarıyla uzaktan hasar vererek Hulk'ı sürekli taciz etmeli, Leviathan baltasıyla onu dondurarak yavaşlatmalıdır. Kratos, Hulk'ın öfkesini ona karşı kullanabilir. Onu kışkırtarak daha pervasız ve daha yavaş hale getirebilir. Kratos için anahtar, Hulk'ı yavaş yavaş zayıflatmak ve son, ölümcül darbeyi indireceği o tek anı beklemektir. Bu, Bir matadorun boğayla dövüşmesi gibidir. Gördüğünüz gibi dövüşün sonucu tek bir şeye bağlı. Kratos, Hulk onu yakalamadan önce ona ölümcül hasarı verebilir mi? Hulk'ın rejenerasyonu inanılmazdır ama Kratos'un silahları da sıradan değildir. Onlar, tanrıları ve ölümsüzleri öldürmek için yapılmış büyülü silahlardır. Bu da bizi nihai sonuca, yani son raunda getiriyor. Ve işte her şeyin karara bağlanacağı o an. Bir yanda, öfkesiyle gerçekliği bile bükebilen, kendini sonsuza dek yenileyen fiziksel bir imkansızlık. Diğer yanda ise binlerce yıllık savaş tecrübesi, tanrısal gücü ve ölümsüzleri bile öldürmek için dövülmüş büyülü silahlarıyla bir tanrı katili. Ham güç mü yoksa sihirli tecrübe mi? Hulk fiziksel olarak yenilmez görünebilir. Ve evet, onu yumruklarınızla alt edemezsiniz. Ama Hulk'ın zırhında bir çatlak var. Büyü, vücudu büyülü saldırılara karşı sıradan bir ölümlü kadar savunmasız değil ama kesinlikle Superman gibi dirençli de değil. Geçmişte Doctor Strange gibi büyücüler tarafından manipüle edildiğini gördük. Ayrıca öfkesi onu daha da güçlendirirken aynı zamanda daha kör ve daha öngörülebilir kılıyor. Bu, usta bir taktikçinin kullanabileceği bir zayıflıktır. İşte bu noktada Kratos'un avantajları parlıyor. Onun silahları sıradan metaller değil. Kaos, kılıçları ilahi bir ateşle yanıyor. Leviathan baltası saf element gücüne sahip. Bu silahlar sadece et ve kemiği değil, ruhu ve yaşam özünü de hedef alabilecek büyülü eserlerdir. Kratos'un tüm kariyeri kendisinden çok daha güçlü, yenilmez denen varlıkları, onların zayıflıklarını bularak ve acımasızca sömürerek alt etmek üzerine kurulu. O, bir canavarla nasıl savaşılacağını herkesten iyi bilir. Bu dövüşün sonunda Kratos'un kan ter içinde ama ayakta kaldığını görüyoruz. Nasıl mı? Hulk'ı doğrudan bir güç yarışında yenerek değil. Hızını ve Leviathan baltasını kullanarak onu sürekli yavaşlatır, mesafeyi korur ve Hulk'ı en vahşi, en düşüncesiz haline gelene kadar kışkırtır. O noktada Hulk en güçlü ama aynı zamanda en savunmasız anındadır. Kratos, Kaos kılıçlarının büyülü ve ilahi ateşiyle Hulk'ın rejenerasyonunun bile anında iyileştiremeyeceği derin ve kalıcı yaralar açar. Bu bir nakavt değil, bir avdır. Hulk, şüphesiz Kratos'un karşılaştığı en dayanıklı ve en güçlü rakip. Ama Kratos sadece güçlü değil, aynı zamanda akıllı, tecrübeli ve en önemlisi doğru aletlere sahip. Bu yüzden bu mitolojik ve bilimsel kapışmanın galibi, Hulk'ın sonsuz gücünü onu öldürmek için tasarlanmış büyülü silahlarıyla alt edebilecek olan.
Sparta'nın hayaleti, Kratos. Peki siz bu sonuca katılıyor musunuz? Hulk'ın ham gücünün her türlü sihri ezeceğini mi düşünüyorsunuz? Yorumlarda teorilerinizi ve argümanlarınızı görmek için sabırsızlanıyoruz. Bir sonraki bilimsel kapışmada kimleri görmek istersiniz? Fikirlerinizi belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.